Merhaba, yirmi altı Mart iki bin yirmi dört Salı. Işıkla çalışan bilgisayar çipi, yapay zekayı elektrikle çalışan bileşenlerden çok daha hızlı eğitebilir. Araştırmacılar, teknolojinin gelecekteki yapay zeka modellerini günümüzün en iyi bileşenlerinden çok daha hızlı ve daha verimli bir şekilde eğitme potansiyeline sahip olduğunu iddia ediyor. Silikon çiplerde voltaj uygulandığında açılıp kapanan transistörler veya küçük elektrik anahtarları bulunur. Genel olarak konuşursak, bir çip ne kadar fazla transistöre sahipse o kadar fazla bilgi işlem gücüne sahiptir ve çalışması için o kadar fazla güce ihtiyaç duyar. Dünyanın en büyük bilgisayar çipi W S Y üç, devasa A I süper bilgisayarına mevcut rekorunkinden sekiz kat daha fazla güç sağlayacak. Bununla birlikte fotonları kullanmanın elektronlara kıyasla birçok avantajı var. Bu yapay zeka modeli iş yeri kazalarını gerçekleşmeden önce tespit ediyor. Stockholm merkezli girişim Bodywise, bir iş yerini tarayan ve sizi potansiyel olarak tehlikeli durumlara karşı uyaran bir dizi bilgisayarlı görüş modeli geliştirdi. Yapay zeka tarafından patronunuza ispiyonlanacağınızdan endişelenmeyin. Çünkü Bodywise öncelikle tüm verilerin anonim olmasını sağlar. Ayrıca yapay zekaya belirli risklere odaklanmasını ve yalnızca istediğiniz olay türleri için uyarı göndermesini söyleyebilirsiniz. Evet, bugünkü haber özetlerimiz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.